Değerli müşterilerimiz, değerli takipçilerimiz, bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi Tek Ağaç mevkinde güzel bir konumda villalar bölgesindeyiz. Villamız akıllı sistem olup 3+1 ayrı mutfak, havuzlu ve otoparklıdır. Aydın, Didim, Efeler Mahallesi Tek Ağaç mevkinde full akıllı sistem 3+1 ayrı mutfak, özel otopark, özel havuz ve yeşil alanı. Çok güzel bir villamızın tanıtımı için gelmiş bulunmaktayız. Full akıllı sistem villamız, şöminesi, havuzumuz. Bugün çok güzel bir hava bulunmaktadır. Güzel bir hava var. Otoparkımız, özel otoparkımız. Salonumuz otomatik panjurları şu an otomatik olarak açılmış bulunmaktadır. Aydın, Didim, Efeler Mahallesi, villalar bölgesinde full akıllı sistem 3+1 ayrı mutfak, özel havuz, özel otoparklı, lüks, müstakil, tam bağımsız villamız. Siz değerli müşterilerimizi beklemektedir. Şimdiden alıcısına hayırlı olmasını temenni ederim.
Bu mutfağımız. Şahane bir mutfak. Mutfağımızdan bahçeye çıkışımız. Akıllı sistem panomuz. WC'miz hemen girişte WC'miz, zemin kat WC'miz. Akıllı sistem açılır, kapanır, merdiven sensörlerimiz. Şahane bir mermer merdivenlere vurulmuş. 3+1 ayrı mutfak, özel havuz, özel otoparklı, lüks müstakil villamız. Da balkonumuz. Birinci odamız. İkinci odamız. Çok geniş bir holumuz bulunmaktadır. Ve üçüncü odamız. Bu odamız, üçüncü odamızın ebeveyn banyosu.
Ebeveyn banyosu ve balkona çıkış. Üçüncü odamızdan balkona çıkış. Şuradan Mesut Tatil sitesine giden yol bulunmaktadır. Tam 1 kilometre ileride sahili görüyorsunuz. Yakınlaştıralım. Şu traktörün arkasında çok güzel koylar bulunmaktadır. İmbat koyu, Mesut Tatil koyu, Manastır koyu. Şimdiden alıcısına hayırlı olmasını temenni ederim. Güzel günlerde, sağlıklı günlerde kullanmasını temenni ediyorum. Bu da bir ikinci katın ana banyomuz ve WC'miz. Duşakabin. Değerli müşterilerimiz, 3+1 ayrı mutfak, özel havuz, özel otopark, full akıllı sistem, odada ebeveyn banyolu, tam bağımsız müstakil villamız şimdiden sahibine hayırlı olmasını temenni ederim. Güzel günlerde ve sağlıklı günlerde kullanmasını temenni ediyorum. Bize değer veren, bizi izleyen herkese çok teşekkür ederim. Var olun.